Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Evet. Bakayım hemen. Birazdan yapacağım artık daha. Efendim, evet, bu akşam programımız farklı şekilde ilerliyor. O yüzden Volkan'ım.
Evet değerli arkadaşlar, tenis severler ve diğer konuklar, hepinize hoş geldin diyoruz. Hamit hocamızın katkıları, Zehra'nın sağ olsun katkılarıyla burada bulunuyoruz ve hep beraber çok iyi eğlendiğimizi düşünüyorum. Umarım, umarım bu eğlence devam eder ve tenis sever dostlar e, daima bu şekilde bu tür etkinliklerle bir araya geliriz. İyi eğlenceler. Ferizat, çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol, var ol.
Hocam, iyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Hadi güzel bir isteğimiz var, onu yerine getirelim madem öyle. İsteklerimizi isteklerden sonra oynamaya geçeceğiz çünkü. Sepetçioğlu isteğim var, en başta onu yapacağım. Anne vallahi söz yapacağım. Söz kızı yapacağım, vallahi yapacağım. Durur karşımda, artık tüm ümitler yabancı bana. Onu aramaktan bak ne. Hadi birlikte söyler miyiz beraber? Efkarım birikir sığmaz içime, bir sitem etsem de hazır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, mutluluktan bir haber ver diye. Muhteşemsiniz, helal olsun. Efkarım birikir sığmaz içime, bir sitem etsem de hazır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözler. Mutluluktan.
Gülmek için yaratılmış. Var mı diyenler?
Umut hoş geldin. Yoklama yapıyoruz da.
Pardon beyefendi.
Sebile suratını kaldır.
Dina dina dido na na dido dido baba dido dido na dina. Hocam görüyor musunuz? Siz istemiyorsunuz ama oynayanlar var. Ya. Ya. Maşallah maşallah.
Sarı. Beni yor hasretinle, sevginle yor. Sevgisizlik ayrılıktan daha zor. Dile değil.
Özledim de aramadın neden? Bu kadar mı? E bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar mı? E bu kadar mı? Özledim de aramadın neden? Bu kadar, bu kadar, bu kadar mı sevdin? Bu kadar mı? E bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar mı? E bu kadar mı? Özledim de aramadın neden? Bu kadar mı? E bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar mı? E bu kadar mı? Özledim de aramadın neden? Bu kadar mı? Buraya kadar mı? Bana verdiğin sözler nerede? O kadar mı? Öyle kolay mı? Kalbim kırık ama hala sende buraya kadar kadar. Bu kadar mı? E bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar mı? E bu kadar mı? Özledim de aramadın neden? Bu kadar mı? E bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar mı? E bu kadar mı? Özledim de aramadın neden?
Harikasın, harika. Maşallah, bravo.
Haydi küsmeye gel. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Adam adam güzel.
Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Yaşa, yaşa, yaşa. Arka taraf muhteşem.
Muhteşemsin, çılgınsın, helal olsun, helal. Helal. Bravo.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Yaşa. Helal. Oh.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Eller
Size iyi eğlenceler. Böyle, böyle güzel bir mekanda olmaktan e, mutluluk duyuyorum. Arkadaşlarımla beraber, diğer misafirlerle beraber hepinize teşekkür ediyoruz. Güzel bir mekan, güzel bir eğlence var. Bu eğlenceyi kaçırmayalım. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız.